Türkiye'de bazı yöreler ürettikleri ürünlerle anılır. İşte o yörelerden biri de Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi. Tavşanlı'da leblebi üretimi önemli bir yer tutuyor. Öyle ki Tavşanlılar leblebinin ana vatanının Çorum olmadığını iddia ediyor. İşte leblebi tartışması.
Anavatanını Çorum olarak bildiğimiz leblebi ile ilgili ilginç bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre leblebinin anavatanı başka bir ilimiz.
Leblebisiyle ünlü bir şehir burası. Yok yok, Çorum değil. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi. Tavşanlı'da asırlardan bu yana leblebicilik yapılıyor. Hatta Çorum'a leblebilerin buradan gönderildiği iddia ediliyor.
Çorum leblebisiyle dünyaca ünlü. Ancak Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi de leblebi konusunda uluslararası alanda önemli bir isme sahip. Tavşanlı ilçesi uluslararası kalite ödülünü ve patentini almış.
Üç asırdan beri devam eden geleneksel bir ürünümüzdür. Yani e, bizim bu ürünümüz Çorum dahil Türkiye'nin her tarafına Tavşanlı'dan gitmektedir. Leblebinin asıl yurdu, ana vatanı Tavşanlı'dır.
Tavşanlı'da yetişmiş en güzel leblebi ustaları Tavşanlı'da şeklini almış nohutlar leblebiye dönüşmüş. Türkiye'nin birçok yerine de dağılmış. Ee, Çorum'a da ağırlıklı olarak her hafta kamyonlarca, tırlarca leblebi gidiyor buradan.
Tavşanlı'da leblebi üretimi önemli bir sektör haline gelmiş.
Tavşanlı'da asırlardır süregelen leblebicilik geleneği bugüne kadar öyle gelişmiş ki tam otuz dört çeşit leblebi üretilmiş. İşte bunlardan bazıları: tarçınlı, frambuazlı, limonlu, portakallı ve naneli.
Bunların çoğu tabii meyve aromalı çeşitler olmak üzere. İşte sade klasik bildiğimiz sade kavrulmuş, şekerli, tuzlu, baharatlı, susamlı ve yeni bizim geliştirdiğimiz haşhaşlı leblebi var. Onunla birlikte otuz dört çeşide ulaştık şu an.
İlçe halkının çoğu leblebicilikle uğraşıyor. Tavşanlılar şimdilerde leblebinin Çorum'a kendi ilçelerinden gittiğini kabul ettirmeye çalışıyor.
Sayın seyirciler, şimdi çok kısa bir ara vereceğiz. Daha sonra da günün manşetiyle devam edeceğiz moderatör.